Şimdi yılbaşı haya perdesini yırttığı, utanma hissini aşağılık duygusu diyerek alay eden hayasızları türettiği ve ürettiği için bizim duygularımıza zıttır. Şimdi basından öğreniyoruz. Hani yılbaşından birkaç gün sonra genelde bu tarz haberler medyada görülüyor. Ben okurken utanıyorum. Diyor ki işte filancalar diyor saat 12'de toplu olarak ilişkiye girdiler. Bunu okuyunca yani insan okurken yüzü kıpkırmızı oluyor. Şimdi bakın öyle bir algı da oluşuyor ki sanki o saatte her şey meşru. Yani ne yaparsan dokunulmazlığı var. Kimse ona karışamıyor. Yani toplum da sanki ona saygı göstermek zorunda imiş gibi böyle bir algı oluşuyor. Değerli kardeşlerim, yılbaşı da olsa, yılın hangi günü olursa olsun bir Müslüman olarak biz Rabbimizin yasakladığı fiili hangi zaman diliminde olursa olsun yapamayız, yapmamalıyız. Haya duygumuzu kaybetmememiz gerekir. Yani yılbaşındaki o yapılan uygulamaların birçoğu Müslümandaki haya duygusunu ne yapıyor? Tamamen buzun, karın eridiği gibi eritiyor. Peygamberimizin aleyhisselamın şu sözünü hatırlamamızda fayda var. Aleyhisselam Efendimiz buyuruyor ki, benden önceki peygamberlere de vahyedildi. Utanmazsan dilediğini yap diyor Peygamberimiz. Evet, insanı zapt eden utanma duygusudur. Evet, yılbaşındaki bu pervasızca ahlaksızlığı kimseden utanmadan yapmak o duygularımızı maalesef bizi tutan o duygularımızı yıpratıyor, hatta yok ediyor. Ondan sonra da bunun hiç utanması yok, ahlakı kalmamış şeklinde kendi meşrulaştırdığımız zemindeki yetişen insanı kendimiz eleştiriyoruz. Ama dönüp önce bir o çizginin bir öncesine bakmamız gerekiyor. Ben nerede duruyordum? Yani bir Müslüman günah karşısındaki duruşu yılbaşında da olsa, yılın farklı günlerinde de olsa duruşu aynı olmalı. Asla yılbaşına özgü böyle müsamahalı günahlara bakamaz bir Müslüman, bakmamalı.